Tövbe tövbe, kimsin sen? Oğlum! Kimsin sen?
Oktay'ı çağır.
Bu saatte kimsin sen?
Çağır! Nerede o?
Oğlum burada yaşamıyor benim.
Kendi evinde de değil.
Kızım oğlum ne yaptı sana? Benim oğlum kötü bir çocuk değildir aslında. Ya sana yalan söylemiyorum, evde yok diyorum. Yok, yalan mı söyleyeceğim bu yaşımda ya? Niye inanmıyorsun bana?
Anne! Anne!
Oğlum.
Ruh hastası mısın sen? Ne oluyor?
Oğlum ne bu halin?
Ne işin var senin burada? Ne oluyor? Bir şey mi var? Bir şey mi oldu?
Oldu.
Oğlum kim bu kız? Ne oldu sana? Ne olur söyle. Ne oldu sana bu halin ne?
Anne geç.
Ne olur söyle bana bir şey.
Anne şu odaya geç. Anne geç şu odaya. Geç.
Oğlum bir şey yok diyorsun.
Ne oldu? Mesajımı mı aldın? Ondan mı geldin?
Ne mesajı?
Ne oluyor o zaman? Bir şey olmuş.
Öpüşüyorlardı. Savaştı o kız. Sana dedim. Onları birbirinden uzak tut dedim. Aşık olacaklar dedim, oldular.
Ne diyorsun sen?
Dedim sana. Savaşı bir kez daha başka biriyle öpüşürken görmeye dayanamam.
Ne diyorsun sen?
Birbirlerine nasıl baktıklarını gördüm. Öldürmek istiyorum o kızı. Gebertmek istiyorum.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Bana söz verdi. Yalan söylüyorsun. Öldürürüm o Savaşı. Yalan söyleme bana.
Bırak, bırak, bırak. Git, git bir şey yap. Öldür o kızı, git bir şey yap. Yoksa söylerim. Herkese söylerim, seni hapse attırırım. O kızı Savaştan uzak tutacaksın, anladın mı? Yoksa sevgilini öldürürüm. Öldürüyordum onu. Katil oluyordum ben. Öldürüyordum onu.
Ne öldürmesi? Ne yaptın sen?
Şimdi bir şey yapmadım. Ama bir daha görürsem dayanamam.
Ne yaptın sen diyorum Derin.
Git bir şey yap. Yoksa ikimiz de hapse gireriz. Ben o kızı öldürmekten, sen sevince.
Oğlum, oğlum ne oluyor oğlum? Ne olur bana söyle, ne oldu oğlum?
Neredeler?
Oğlum gitme.
Aa!
Yalvarırım gitme oğlum.
Derin! Derin!
Oğlum.
Neredeler söyle bana! Neredeler?
İnanma.
Anne rahat bırak beni! Yeter!
Katil olma oğlum.
Anne yeter! Rahat bırak beni! Yeter! Rahat bırak! Hadi siz de girin evinize. Yeter! Yeter, hepiniz evinize girin! Rahat bırakın beni!
Oğlum.
Girin evinize! Yeter!
Ne oldu bu eve?
Ne olmuş eve?
Yanmış. Nerede Meryem? Ha, o kadının yanında mı kalıyor, Savaş'la mı beraber?
Hayır.
O Savaş'ı elime bir geçireyim. Öldüreceğim o iti. Nerede Meryem?
Savaşta değil. Fırında. Eski fırında.
Ne? O heriften aldı mı o fırını? Ha? Kabul mü etti yani?
Eğer savaşa dokunursan
Devam et.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.